Oyuncak. Ülkemizde yaşı 50'yi aşan çoğu kişi oyuncak için şöyle der: Biz eskiden oyuncaklarımızı kendimiz yapardık. Bu sözde hem bir özgüven hem de günümüz oyuncak dünyasına bir tepki var. Gerçekten de öyleydi. Kendi çocukluğumu düşünüyorum. Yahu en basiti oynayacak top bulamazdık. O yıllarda yere değdi mi fena halde zıplayan lastik toplar vardı ve bilhassa onlarla futbol oynamak bayağı hüner isterdi. O topa verecek para bulamaz, paçavraları sıkıca yuvarlayarak İngiliz sicimiyle sarar, böyle bir topla saatlerce oynardık. Bir arkadaşımız çok marifetliydi. Telden taksiler, arabalar, hatta vinç dahi yapardı. Biz bu arabaları gazoz kapakları, renkli el işi kağıtlarıyla kaplar, ayakta sürecek kadar uzun direksiyonuyla ağzımızı korna yaparak yarışırdık. Esas yarış çember çevirmekte olurdu. Bit pazarından alınan türlü ebatlarda çember sürecek kalın bir telle sahaya çıkar, start verilince ileri atılırdık. Her çemberden çıkan o ince cazırtı adeta bir orkestra yaratır, tozlu yolda ardımızda jet uçağının dumanı gibi bir iz bırakarak tabana kuvvet koşardık. Cam bilyelerle oynamanın zevki başkaydı. Tahta oyuncak yapmak bayağı hüner isterdi. Ama şurasına önemle vurgulamalıyım. Eğri büğrü de olsa yaparken, çakarken parmağımıza çekiç deyip şişse de, miline taktığımız teker deliği dar gelip dönmese de, iş bittiği zaman adeta bir zafer kazanmış gibi olurduk. Dile kolay, elimizde bir eser vardı. Bizim eserimiz, alın terinin eseri. Bu uğraş çocuk zihnimize ve hissiyatımıza bir şahsiyet kazandırır, hazıra konmaktan öte bir zevk verirdi. Üstüne hemen kiremit, tebeşir, yağlı boya, kömür, ne bulursak onunla bir isim yazar, ismin iki yanına ay yıldız kondururduk. Ardından bir nara patlatırdık. Yol verin yeşile, kavuşsun eşine. Mutfak eşyaları, kürek sapı, yayık vesaire yapan, aza kanaat eden fakir ve ihtiyar marangozlar, çocuklar için basit tek tekerli arabalar, sallanan atlar, yeni yürümeye başlayan çocuklara üç tekerli çıyrıklar falan yapardı.
Kızlar kendi bebeklerini bir haç misali birbirine çivilenen çubuk üzerine kumaş parçaları uydurarak bir yuvarlak torba dikip içini doldurduktan sonra ona kaş göz yapıp baş şekline sokup bu sopalardan uzun olanının ucuna geçirip ardından bir de başörtüsü bağlayarak imal ederlerdi. Evcilik oynarken bezden, kiremitten, tahtadan evler, yani eve benzer şekiller yaparak birbirlerine misafirliğe gidip çamurdan imal edip kuruttukları bardaklarda, fincanlarda çay kahve ikramında bulunurlardı. Oyuncakçı diye müstakil dükkan yoktu. Bakkal, kırtasiyeci, züccaciye mağazası bile teneke taksiler, uçurtmalar, lastik toplar, rüzgar gülü ve çıngırak satardı. Bunları nostalji olsun diye yazmıyorum. Bir zihniyet değişikliğidir dediğim. Dünya bir kararda durmuyor. Teknoloji ve sanayi her geçen gün yenilikler buluyor, imal ediyor, pazarlıyor. Biz de bu pazara dahil olduk. Naylon ve plastiğin devreye girmesiyle oyuncak dünyası çeşitlendi. Bez bebeğin yerini naylon bebek aldı. Şimdi yeniden bez oyuncaklara, tahtaya dönüş var ama bu bir endişe yüzünden. Naylon hastalık sebebi. Bu oyuncak kalıplarını yurt dışından getiren veya burada hünerli kalıpçılara yaptıran iş adamları gidişata ayak uydurmaya çalıştılar. Çeşit çoğalınca şehirlerde müstakil oyuncak mağazaları açıldı. Bunlar hem yerli hem ithal oyuncak satıyor, böyle bir mağazaya giren çocuk ne yana bakacağını şaşırıyordu. Çin'in hemen her sahada olduğu gibi oyuncak alanında da piyasaya girmesi bir deprem etkisi yarattı. Hem çeşitli, akıl almaz çeşitli, hem gösterişli, hem ucuz. Etrafı Çin malları kapladı. Yerli oyuncak sanayisi neredeyse battı. Televizyonun icadıyla radyonun papucu dama atıldı. İnternet müzik dünyasını yerle bir etti. İMÇ'deki dükkanlar bir bir kapandı, kaset zaten unutulmuştu, CD de hapı yuttu. Şimdi tablet bilgisayarlar ve oyuncak konsolları var. Elektronik sınır tanımaz bir hız kazandı. Dünyanın en büyük oyuncak firmaları bu elektronik oyuncaklar karşısında zarar etmeye başladılar. Yakında onlar da ya bu alana geçer ya da dükkanın kapısına kilit asarlar. Üstelik bu elektronik oyuncaklar çocukları olduğu kadar büyükleri de etkiliyor. Bir baba oğluyla bu oyuncakları saatlerce oynayabiliyor. Siz siz olun, tahta oyuncaktan, bez bebekten şaşmayın. Bırakın çocuklarınız kendi oyuncaklarını kendileri yapsın. Gücünüz yeter, sözünüz geçerse. Televizyon nesli bunlar. Zor çocuklar. Mustafa Kutlu, Vatan yahut İnternet. Kısaltılmıştır.